Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım kartlar neler söyleyecek bu hafta için sevgili aslanlar. Evet, şimdi açıyorum. Kupası, para kraliçesi, kupa altılısı ve kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili aslan, çok güvenmişsin bir şeye, güvendiğin dağlara da karlar yağmış. Çok güvendim diyorsun ama güvenin boşa çıkmış. Böyle bir durum var. Ve burada bir noktada sanki kılıç sekizlisiyle çaresiz kaldığını hissediyor olabilirsin. Hani ne yapacağım bilemiyorum. Hani çok kendinden çok emin olduğun bir şeyde tam düşündüğünün tersi şekilde ilerlemiş olabilir süreç. Ve mahkeme kartı. Fakat bunun iyi tarafı her şey açık açık ortaya çıkıyor. Her şey çok açık, çok net, çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor mahkeme kartıyla. Ve hani bir şekilde de olsa diyeceksin ki hani tamam böyle oldu ama biliyor olmak da benim için bir kazanç. Yani bir gerçeği öğrenmek, bir şeyin farkına varmak. Çünkü farkına varmasaydım bu böyle gidecekti. Bu böyle devam edecekti sevgili Aslan Burcu. Peki devam edelim bakalım. Güneş kartı, kılıç ikilisi, değnek prensi ve kader çarkı kartı. Şimdi burada kadersel anlamda açılan bir yol var önünde. Bak bu olay olmuş ama diyeceksin ki belki de yani iyi ki olmuş. Bazen bazı olaylar zor gibi deneyimlenir ama iyi ki de olmuş dersin sonradan. Çünkü kader önüne başka kapıları açar. Ben böyle bir şey hissediyorum. Bir kader anıyla yüz yüze baş başa kalacağını hissediyorum sevgili Aslan Burcu. Ve burada senin hani bir ikilem yaşayacağını ve hani burada gitmekle kalmak ya da adım atmakla atmamak arasında bir süreç yaşayacağını söylüyor. Bu bir kader anı seni dünya kartına yani tarotun cennetine götürecek bir yol bu. Doğru yolu seçersen o cennetin kapıları sana açılacak. Tabii ki manevi yani sembolik anlamda söylüyorum bunu. Tarot sembolü anlamında söylüyorum. Doğru yolu seçersen bu kapı sana açılmak üzere orada bekliyor. Ve güneş kartıyla hayatın bir noktasında yeniden doğacağını söylüyor.
Bunun için zaman kalmamış, zaman tükenmiş sevgili aslan ve bu bir kader anı. O kapı önünde açılacak ve eğer girersen orada seni bekleyen çok güzel bir yol ve bir kazanç var. Dileklerin, isteklerin o kapının ucunda görünüyor. Bakalım devam edelim. Kılıç Prensi, Ermiş kartı, Aşıklar kartı. Burada da sana karşı duyguları olan ama bu duyguları bir türlü dile getiremeyen birisi var. Kiminle enerjim tutuyorsa şu anda. Bu kişi hani kendini göstermeye çalışıyor bir şekilde. Var olmaya çalışıyor senin hayatında ama çok da bir yer edinemiyor. Çünkü sanki ona göre sen çok güçlüsün. Veya hani sanki evet ona karşı senin de hislerin var. Beğeniyorsun, hoşlanıyorsun belki ama sanki çok güçlüsün onun karşısında ve onu alt edebilirsin, onu yenebilirsin, ondan vazgeçebilirsin. Biraz kendini ikinci planda hissediyor görünüyor. Bu yüzden bu kişi kendi içinde seni çok kıskandığını, bazen hani çok böyle kendi içine çekildiğini, bu kıskançlığını belli etmese bile hani içi içini yediğini gösteriyor. Böyle bir durum var. Ama bu kişi seni seviyor. Sana karşı hisleri var, duygusu var. Böyle bir kişi. Peki devam edelim bakalım. Şimdi bu kadersel anda birinden vazgeçmen gerekiyor sevgili Aslan Burcu. Dedim ya hani kadersel bir kapı açılacak sana sanki. Bir kader anı var hayatında. Onun sen geldiğini hissediyorsun. O anın geldiğini, zamanın tükendiğini hissediyorsun ama bir kişiye de arkanı dönmen gerekecek gibi görünüyor. Zaten kart da aynen öyle veriyor. Sevdiğin ve istediğin yöne gitmen için bir şeyi elinin tersiyle itmen, bir şeye hayır demen gerekiyor. Bu noktada belki de birazcık böyle kendi iç dünyana çekilebilirsin gibi görünüyor. Önemli bir karar var. Devam edelim. Şimdi burada hane içerisinde bir takım problemler var. Evlilik içerisinde var gibi duruyor. Üçüncü kişi mevzusu gündeme gelmiş olabilir. Evlilikte burada bunu çok panik halinde şokla öğrenmiş olabilirsin. Fakat bu konu tekrar gündeme gelebilir bu hafta içerisinde. Bu üçüncü kişiyle ilgili olan durum. Çünkü sen bunu biliyorsun, hissediyorsun ve gündeme geliyor. Yani bir yakalanma durumu, bir ortaya çıkma durumu üçüncü kişiyle ilgili söz konusu olabilir bu hafta içinde. Peki devam edelim bakalım.
Şimdi sevgili aslanlar, kartlara odaklanmanızı ve aklınızdan, kalbinizden geçen o soruyu sormanızı istiyorum. Tabii ki bunu yaparken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube'un da hissetmesi için, YouTube sizin bu videoyla bağ kurduğunuzu abone olduğunuzda, yorum yaptığınızda ve beğendiğinizde hissediyor. Onun da hisleri böyle çalışıyor ki hani bizim videolarımızı daha fazla sizin karşınıza çıkarsın sevgili aslan burçları. Şimdi abone olduk. Beğendiysek aşağıdan takdir edelim, beğenelim eğer hoşunuza gittiyse ve şimdi de sorumuzu sorduk. Bakalım kartlar ne söylüyor sizin için? Bir birikmişlik var, bir birikim var. Bu biraz patlamaya hazır bomba gibi veya bir yere gitmesi gereken bir birikim gibi görünüyor. Bunun artık bir yol bulması lazım. Bir enerji topu gibi düşün. Bir yere gitmesi lazım. Bir çıkış noktası olarak da jokeri veriyor. Daha önce gitmediğin bir yol, daha önce yapmadığın bir şey, seçmediğin bir şey, yeni bir şey deneyimi hayatında duruyor. Yepyeni bir sayfa olarak kendini gösteriyor. Bu sayfada geçmişten bazı izler olsa da aslında her şey çok yeni ve sıfırdan başlıyor gibi bir his. Ve değnek şövalyesi kartı burada. Sen bu adımları atarken senin karşına çıkan, önüne gelen bir takım kişilerden, olaylardan bahsediyor. Bu kişiler yine karşına çıkmaya devam edecek. Bunların bazıları faydalı insanlar, bazıları da gerçekten boş ve gereksiz kişiler. O yüzden de hani birazcık böyle bir gerginlik durumu yaşayabilirsin sevgili Yengeç, Aslan Burcu. Yengeç Burcu kim bizi andı? Aslan burçlarına çekiyorum. Yolun açılmış, kapın açılmış, o enerji topu gitmesi gereken yere gidiyor. Geçmişten bir şeyler var çantasında ama bunlar çok az. Asıl gitmemiz gereken yönü bulmuşuz görünüyor. Kader anını hissediyorum bu açılımda sevgili Aslan Burcu. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hoşunuza gittiyse aşağıdan abone olmayı unutmayın. Biz de mutlu olalım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.